Emin Evim Bekir Develi ile Gönüle Düşeni sunar.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Gönle Düşen programında yeniden beraberiz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. <laughs> İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız bizlerdeyiz. Allah'a şükürler olsun. Bugün size dertli bir amcanın hikayesini anlatacağım Gönle Düşen'de. Neden? Çünkü gönlüme bu hikaye düştü. Bu kadar basit. Şimdi bir amcamız var. Hanımının ağır duymasından çok müşteki. Sürekli eşim ağır duyuyor. Kahvede arkadaşlarına bunu anlatıyor. Çevrede dostlarına bunu anlatıyor. Diyor ki bizim hanımın da duyma sorunu var. Ne söylesem duymuyor. Her şeyi 5 defa 6 defa tekrar etmek zorunda kalıyorum diyor. Neyse hanımına bir gün çıtlatıyor bunu. Diyor ki canım karıcığım, canımın içi, hayatımın nonnik aşkı. Senin kulaklarında sanki bir sorun var gibi geliyor bana der demez hanımı olay çıkarıyor tabii. Nereden olacak be, o senin kendi kulağına oluyor, ben her dediğini duyuyorum, fısıldadığını bile duyuyorum falan saydırıyor. Amca daha gel bir doktora gidelim demeye kalmadan yenge tarafından, teyze tarafından lince uğruyor. Ve bu sevdasından vazgeçiyor. Anlıyor ki hanımını doktora götürmeye ikna edemeyecek. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Diyor ki ben giderim. Doktora ben giderim, ben anlatırım diyor. Ona bir ilaç alırım, makine alırım, takarım ve kendisi diyor ağır duyduğunu bizzat kendisi görür. Neyse bir doktora gidiyor. Diyor ki doktora, doktor bey benim hanımım çok ağır işitiyor ve doktora gelmeye de yani size gelmeye de bir türlü razı olmuyor. Bunu nasıl çözeriz? Siz bir ilaç yazsanız, bir şey yapsanız ya da bir makine verseniz de bu sorunu çözsek deyince doktor diyor ki yahu diyor öyle muayene olmadan, tetkik olmadan, test olmadan ben size nasıl diyor ilaç vereyim ya da duyma cihazı vereyim. Bu mümkün değil diyor yani. E diyor nasıl çözeceğiz o zaman bunu? Doktor düşünüyor, diyor ki şöyle yapabiliriz. Size diyor ben bir test öğreteyim. Siz o testi evde eşinize uygulayın ve ona göre bir neticeye varırız. Ben de ona göre bir yol bulurum, bir çözüm bulmaya çalışırım deyince tamam diyor adam. Ne yapacağım? Diyor ki şöyle yap. Eşine 15 adım mesafeden sabit bir ses tonuyla bir şey sor. Duymadı mı? O mesafeyi 10 adıma indir. Yine sor. Yine mi duymadı? 8 adıma. Yine mi duymadı? 5, 2 böyle gidelim. Sen ondan sonra gel bana de ki şu adımda duydu. Ben de ona göre en azından kafamda bir şey belirlerim ve bir çözüme ulaşırız. Bir tedavi belirleriz. Amca tamam diyor. Ondan sonra eve geliyor tabii, test uygulayacak. Hanımı da mutfakta yemek yapıyor. 15 adım şöyle gözüne kestiriyor ve 15 adım mesafeden eşine sesleniyor. Aşkım ne yemek yapıyorsun? Hanımı cevap vermiyor. 5 adım yürüyor, aradaki mesafeyi 10 adıma düşürüyor ve yeniden soruyor. Aşkım ne yemek yapıyorsun? Hanımından yine çıt yok. Aradaki mesafeyi 8 adıma kadar düşürüyor. Aşkım ne yemek yapıyorsun? Yine çıt yok. 5 adım mesafeye düşürüyor. Aşkım ne yemek yapıyorsun? Çıt yok. Kulağının dibine kadar giriyor ve böyle diyor. Aşkım 5. kez soruyorum ne yemek yapıyorsun? Yenge dönüyor diyor ki aşkım 5. kez cevap veriyorum. Kuru fasulye.
Meğer amcanın kendi kulakları duymuyormuş. İnsan hatayı başkalarında ne kadar güzel arıyor, değil mi? Hata bir başkasına ait olduğunda ne kadar mahiriz onu bulmaya, ama kendimizdeki hataları bulmaya sıra gelince onları görmezden geliyoruz. İmam-ı Malik rahmetullahi aleyhin çok güzel bir sözü var. Gelin o söz üzerine tefekkür ederek bu videoyu noktalayalım. Der ki İmam-ı Malik, insanların günahlarını düşünmeyin. Çünkü onların Rabbi değilsiniz. Siz kendi günahlarınızı düşünün çünkü kulsunuz. Belaya uğramışlara merhamet ediniz ve aynı belayla imtihan olunmadığınız için Rabbinize şükrediniz. Allah'a emanet olun.
Emin Evim Bekir Develi ile Gönüle Düşeni sundu.